Türkiye'nin balistik füzeleri Tayfun, Cenk ve Yıldırım. Birçok alanda yoğun çalışmaları olan Türkiye, füze teknolojisi alanında hem teknolojiyi hem de elindeki araçları geliştirmeye devam ediyor. Bu gelişmeler Milli Savunma Hamlesi kapsamında büyük önem taşırken envanter kapasitemize de ciddi bir yarar sağlıyor. Türkiye olarak 1970'li yılların sonunda başlayan bu yolculuk 2000'li yıllarda ilk meyvelerini verdi. Uzun süren mühendislik ve Ar-Ge çalışmaları sonucu bu alana dair çalışma yapan herkes için fazlasıyla umut verici oldu. Gelin hep beraber Türkiye'nin balistik füze alanında yürüttüğü çalışmaları ve gelinen noktayı inceleyelim. Balistik füzeleri nükleer, kimyasal, biyolojik başlık bulundurabilen uzun menzilli, güdümlü ya da güdümsüz füze olarak tanımlayabiliriz. Bu füzeler tek bir başlık taşıyabilecekleri gibi birden fazla başlık taşıyarak bu başlıkları farklı hedeflere gönderebiliyorlar. Bunu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Balistik füzeler daha önceden belirlenen bir hedefe, savaş başlıkları itilerek saldırmak suretiyle tasarlanıyor. Fırlatma anından sonra uçuş esnasında herhangi bir etken olmadan balistik olarak harekete devam ettikleri için bu ismi alıyorlar. Burada füzeler ilk atış şeklinde olan uçuşlarının büyük kısmını da atmosfer dışında sağlıyorlar ve suborbital yani yörünge altı bir yolda gidiyorlar. Bunu gerçekleştirmek için de genellikle yeryüzünden 100 kilometreden 1200 kilometreye kadar yüksekliğe çıkabilirler. Menzili ise 350 kilometreden az olan füzeler dünya atmosferinin dışına çıkamıyorlar. Balistik füzeler kaça ayrılır derseniz, taktik balistik füze 300 kilometreden az menzilli, kısa menzilli balistik füze ise 300 ila 1000 kilometre, orta menzilli balistik füze ise 1000 ila 3000 kilometre, uzun menzilli balistik füze ise 3000 ila 5500 kilometre. Kıtalar arası balistik füze ise 5500 kilometre ve üzeri şeklinde yer alıyor. Özellikle balistik füzeleri ilk kez 2. Dünya Savaşı sırasında Almanya kullandı. O tarihten itibaren büyük bir hızla yaygınlaştığını söyleyebiliyoruz. Çünkü balistik füzelerin caydırıcılığı çok fazlaydı. Ekonomik ya da askeri olarak sınırlı güce sahip ülkeler için bu yöntem en verimlisi. Fiyat, performans, çözüm olarak değerlendirilebilir. Ayrıca diğer unsurlarla karşılaştırıldığında balistik füzelerin daha az bakım kullanımı için eğitim ve lojistik gereksinimleri de mevcut.
Tüm bu özellikleri de balistik füzeleri dünya genelinde yaymak noktasında gayet başarılı oldu. Balistik füzeler gelişme sürecini tamamlarken kimyasal, biyolojik ve nükleer savaş başlıkları sayesinde kitle imha silahı haline dönüştürülebiliyorlar. Hazırda 30'dan fazla ülke çeşitli kategorilerde balistik füzeye sahip ve bunların envanterlerinde olmasıyla da ciddi bir potansiyel oluşturuyorlar. Balistik füze geliştirilmesi için Çin ve Pakistan'la işbirliği 1970'lerin sonlarında ve 1980'lerin başlarında başladı. 1997'de Kasırga'da Çin VS-1 ve V-1B roketlerinin lisanslı üretimi için bir sözleşme imzaladıktan sonra Çin B-611 SBM için CPMI ile benzer bir sözleşme imzaladı. Bu sözleşmenin 300 milyon ABD doları tutarında olduğu rapor edilirken 200'den fazla füze ile B-611 bataryasının lisans öğretimini kapsıyor. Türk ordusu tarafından 1998 yılından beri kullanılıyor. Roketsan tarafından geliştirilen ve üretilen J-600T Yıldırım 5 dakikadan daha kısa bir sürede tekrar hareket etmeye hazır haldeyken 25 dakikadan kısa sürede de fırlatmaya hazırlanabilmekte. Füzenin teknik özellikleri ise füze çapı 600 mm, füze uzunluğu 6.10 metre, füze toplam ağırlığı 2100 kilogram, harp başlığı ağırlığı 480 kilogram, füze hızı süpersonik askeri menzil 80 kilometre, azami menzil ise 150 kilometre olarak tasarlandı. Roketsan tarafından geliştirilen Tayfun balistik füzesinin test atışının görüntüleri geçtiğimiz dönemde paylaşılmıştı. Bu kapsamda Tayfun füzesinin Bazat adı verilen 8x81 Launch Sherlock taşıyıcı aracının üzerinde yer aldığı görüldü. Bora füze hançeri ile oldukça benzer launcher yapısına sahip olan Tayfun kısa menzilli balistik füze kategorisinde olduğunu tahmin etmekte. Menzile dair ilk testin 561 kilometre menzile ulaştığı belirtildi. Ayrıca Roketsan Genel Müdürü Murat, CNN Türk canlı yayınında Tayfun füzesindeki gelişmelere yönelik yaptığı açıklamada Tayfun füzesi seri üretiminde Tayfun testleri her aşamada devam edecek ve kabiliyetleri hep gelişecek. Tayfun silah sisteminin tamamı yerli olduğuna dikkat çeken İkinci bu füze sayesinde uzaya kadar ulaşma kabiliyetine sahip olduklarını belirtti. Ayrıca füzenin 4-5 metre hassasiyetle hedeflerini vurabildiğini de ifade etti. Ayrıca İsmail Demir ve Murat Ekinci, Tayfun hava savunma sistemlerini açmak için uçuş esnasında bazı manevraları da yapabileceğini de ifadelerinde yer vermişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulan Cenk balistik füzeye ait ilk görüntüler ilk defa dönemin Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından 12 Mayıs 2023'te paylaşıldı. Cenk'in Bora ve Tayfun'dan daha büyük olması ve önde de kanatçıklara sahip olması dikkat çeken bir özellikti. Taşıyıcı platform olaraksa BMC 8x8 Tuğra tank taşıyıcısı tarafından trailer kullanılıyor. Cenk'in ağırlığı ve Tuğra'nın taşıma kapasitesi göz önünde alındığında taşıyıcı platform için mevcut imkanların değerlendirildiği görülmekte olup menzil anlamında diğer füzelere kıyasla daha uzun menzilli olacağı değerlendirilmekte. Daha önce söylediğim gibi balistik füzelerin haricinde Türkiye'nin elinde benzeri 120 kilometreye kadar çıkan kasırga olarak bilinen TRG 300 dışında TRG 122, TRBB 122, TRG 122 ve TRLG 1222, TRLG 230, TRLG 230 gibi topçu roket sistemleri de bulunmakta. Kodlamaların içinde L harfi ise lazer ayırıcı başlıkla nokta vuruş kabiliyeti ve hassas angajman yeteneğini temsil ediyor. TRG 122 füzesi 13 ila 30 kilometre arası menzile, TRG 230 füzesi 20 ila 70 kilometre arası menzile, TRG 300 füzesi 30 ila 120 kilometre arasındaki menzile sahipti. Bunun benzerinin yanı sıra hassas hedef ve angajman yeteneğine de önem veren Roketsan, hali hazırda devam eden Tayfun ve Cenk gibi füze projelerinde daha uzun menzillere hedef alırken, bu uzun menzillerde nokta atışı hedef hassasiyetine de büyük önem vermekte.
Milli Teknoloji Hamlesi adıyla çıkan bu yolda mühendislerin işçisine emek veren herkese sonsuz teşekkür ve saygıyla. Balistik füzeler daha önceden belirlenmiş bir hedefe savaş başlıkları itilerek saldırmak amacıyla tasarlanıyor. Fırlatma aşamasından sonra uçuş esnasında herhangi bir etki gücü olmadan balistik olarak hareket ettikleri için de bu ismi alıyorlar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.